Emoji abinin eğlenceli YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda emojiler ile anlatılan İtalyan yapay zeka karakterlerini bulmaya çalışacağız. Her videonun başına şanslı kişilerin yorumunu ekleyeceğim. Sen de yorumunun burada gözükmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve puanlı yorum olarak yazmayı unutma. Her soru bir puan değerinde. Kaç puan aldığını yoruma yazmayı unutma. Tüm yorumları beğenip kalp bırakacağım. Emoji Abi kanalına destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hazırsan başlayalım. İlk Brainrot karakterini tahmin et.
Ballerina Cappuccina. Mi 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 mi. È la moglie di Cappuccino Assassino.
Emojilere bak ve karakteri tahmin et.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon Ballerina Cappuccina. Mi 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 mi. È la moglie di Cappuccino.
Hangisini seçiyorsun? Tung Tung Sahur ya da Ballerina Cappuccino. Seçimini yorum olarak yazmayı unutma. Emojiler hangi karakteri anlatıyor?
Lirilì larilà, elefante nel deserto che cammina qua e là. Con la sua conchiglia e un orologio che fa tic-tac, le spine del cac.
Bakalım bu karakteri tahmin edebilecek misin?
Zebra zubra. Zebralini. Zib zib zebra, zebrocini. Zebra zobra. Z.
Bu emojilere bakınca aklına hangi karakter geliyor?
Chimpanzini bananini. Wa wa wa. Bananucci, monkey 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 ucci. Oh.
Farklı emojiyi bulabilir misin? İşte farklı emoji bu. Eğlence devam ediyor. Hangi brainrot karakteri olabilir?
Bombardiro Crocodilo, un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Emojilerin anlatmak istediği karakter hangisi?
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah! Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite.
Hangisi orijinal Tralalero Tralala fotoğrafıdır? Süpersin. Eğlence devam ediyor. Karakteri tahmin et.
Brr, brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate.
Sence bu hangi karakter olabilir?
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano, tra tromboni tritati, triplicando trottoline tro...
Emojilere bak ve karakteri tahmin et.
Capu capu cappuccino assassino! Assassini cappuccini!
İki resim arasındaki üç farkı on saniye içinde bulabilir misin? Süpersin. İşte üç fark. Emojiler hangi karakteri anlatıyor?
Bam bam, bim bim, bom bom. Spaghetti toaletti, toaletto spaghetto. Non fare il cappuccino qui è per...
Bakalım bu karakteri tahmin edebilecek misin?
Burr, baloni lulilolli, capibarello cocossini. È molto raro trovare sulle coste di Bali una noce di cocco unica.
Bu emojilere bakınca aklına hangi karakter geliyor?
Frigo camelo buffo fardello. Nel centro della città, tra macchine e calore, un frigo camelo cammina con...
Karakterlerin yerini ezberle.
Brr Brr Patapim hangi sayıda? Bildin. Doğru cevap üç numara. Emojilerin anlatmak istediği karakter hangisi?
Blueberrini, Octopusini, blup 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 octopussi. Questo piccolo animale vive.
Karakteri tahmin et.
Bombombini Gusini, fratello Bombardiro Crocodilo, che svolge tutte le stesse funzioni del fratello. Da
Sadece bir tane olan karakteri bul. İşte tekrar etmeyen tek olan bu. Süpersin. Sence bu hangi karakter olabilir?
Udin din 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 dun, madin din din dun, merupakan sosok jeruk yang memiliki mata dan mulut. Dulunya ia hanyalah seorang
Emojiler hangi karakteri anlatıyor?
boneka ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini, membuat para
Tüm tahminleri başarıyla tamamladın. Süpersin. Ayrıca videoyu izleyip beğendiğin için teşekkür ederim. Emoji abinin yeni videolarını kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimlerini açmayı sakın unutma. Bu videomda eğlendiğine eminim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kal.